Mikrofon ne olabilir? Ses alıcısı o da işte.
Sılama diye bir kelime yazmışlar.
Ama o çok mizahi kaçıyor.
Bye bye Türkçe değil, hoş geldin Türkçe. Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir Türkçeleştirme hareketine daha hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yine YouTuber'ları ilgilendiren kelimeler dizisi olacak. Hazırsanız başlayalım o zaman. Sen hazır mısın?
Hazırım şu an. Evet.
O zaman birinci kelimemiz geliyor. Kamera. Kamera kelimesi şu anda Türkçe karşılığını bekliyor. Evet, kameraya nasıl bir Türkçe karşılık bulabiliriz? Kamerayı önce bir araştıralım. Kamera kelimesi siz de düşünün bu arada. Eğer aklınıza bir şey gelirse aşağıya yazın. Kamera kelimesi ne olabilir diye. Kamera kelimesinin Türkçe karşılığı var mı diyelim. Karşılığı var mı? Sence var mı?
Camera.
Var mı sence?
Bence kesinlikle olmaz bu tür kelimelerin Türkçe karşılığı.
Evet, kamera kelimesini bakıyoruz. MyNet'te bakıyoruz. T D K'ya girip bakıyoruz. Var mı?
Yoktur. Kamera. Fransızcadan. Ee, isim, e, sinema, televizyon dalında görüntülerin filme alınmasını sağlayan alet, alıcı.
Hı hı.
Alıcı kelimesi kamera için yetmez. Çünkü ses alıcısı da var.
Yani alıcı olarak daha çok geçmiş buraya.
Bir çekime başlanırken yönetmenin alıcıyı çalıştırmaları için verdiği <laughs> buyruk, tamam.
Kameranın Türkçe bir karşılığı yok aradığımız kadarıyla. O zaman biz bakıyoruz Türkçe karşılığına. Benim aklıma iki tane kelime geldi. Bir çekinti, kameranın karşısına gelebilecek olan çekinti kelimesi var. Bir de öbürü de daha öbürü daha güzel, daha kallavi, çekimser.
Ne ki o? Çekimser.
Çekimser, yani çekimserin eş anlamlısı olmuş olacak eğer kameraya onu adarsak. Çekimser olabilir bu arada.
Ama çekimserin anlamı biliyorsun ki kararsız.
Kararsız demek. Ama bu eş anlamlısı.
Şimdi kamera gayet kararlı bir şey. Ona o, o yüzden çekimser çok yakışmıyor ya.
Olsun. Olsun olsun.
Şeyde kararda da bir buraya çekimser, bir buraya çekimser.
Ve başka bir kelime var mı şu anda kameraya bulabileceğimiz? Onu bir düşünelim.
Kameraya ışık düşüyor değil mi? Onunla alakalı bir şey olabilir mi?
Işık, ışık düşer mi diyeceksin yoksa? Işık düşer diyormuş.
Yok ya, ışık dışarı açsın. Işığın başka bir anlamı vardır eski Türkçe'de. Ya Türkçe'de.
Aha. Bence şey olsun, takip eden göz olsun.
Öz Türkçe'de ışığın başka bir anlamı var mı? Şurada bir bakayım. Bak bir şey bulamadım bununla ilgili zaten.
Işığı bulamadım mı? Tamam. Mesela şimdi kamera nedir? Aslında kamera bir gözdür aslında. Göz mesela var. Hani bu göz mesela takip eden bir göz gibi düşünebilirsek bunu. Aslında takip göz olabilir mesela. Takip göz de olabilir.
Takip ama e, Arapça büyük ihtimal ya da Farsça.
Öyle mi?
Tabii. Çünkü A I ve A'yı uzatıyorsun. Takip etmek bir de etmek geliyor.
Hmm.
Genelde Türkçe olmayanların şöyle izlemek,
Yine iz, iz kelimesine mi kayacağız yani? Biz her zaman gibi İzmir'e buradan selamlar gönderiyoruz. <laughs> İzci göz, iz, iz, izleme göz, izler göz, izler göz olabilir.
izlişim olabilir.
İzler göz. İzler göz diyelim.
Işıkla ilgili bir şey düşündüm aslında.
Evet, ışıkla ilgili bir şey düşünsen.
Ee, hani ışığın düşmesi, arkada bir şey düşüyor ya, ya da işte Aslında negatifin de Türkçesini bulmamız lazım. Gerçi bunda negatif yok, bu dijital ama.
Hı hı.
Neyse tamam. Onu, onu sonra bulursak ekleme yaparız.
Çeken göz olabilir mi?
Daha kolay alışılabilir bir isim bulmaya çalışmamız lazım aslında. Çekinti bunların içinde en kolay alışılabilir.
Çekinti, evet.
Evet yani.
Çekintiyle bugün bir şey çekiyoruz gibi bir şey söylenebilir.
Çekinti.
Çekintiyi tuttuk. Başka bir şey yoksa o zaman diğer kelimeye geçelim.
Evet, diğer kelimeye geçelim. Ya buluruz ya. Bul Siz de aşağı yazın.
Tamam.
Biz illa çok güzel kelimeler bulacağız diye bir şey yok.
O zaman diğer kelimeye geldik. Diğer kelimemiz mikrofon. Hepimizin çok kullandığı e, mikrofon kelimesinin tabii ki bir karşılığı var. Alıcı olarak geçiyor ama aslında alıcı burada çok basite kaçmak. Mikrofonu biz daha daha özgün bir isimle e, kaydedelim derim mikrofonu.
Büyük.
Mikrofon ne olabilir sence?
Mikrofon ne olabilir? Ses alıcısı o da işte. Biri görüntü alıcısıydı, diğeri ses alıcısı.
Evet. Ses alıcısı ancak işte öyle değil. Yani mesela hmm,
Kayıtın, e, kaydetmenin Türkçesine bakarsan belki bulabiliriz.
kaydetmenin.
Evet.
İşte geçmek, kaydetmek, geçmek diye.
Geçmek değil ki sadece. Kaydetmek Türkçesi ya da eş anlamlısı. Yok mu? Onun da yoktur. Ona da bulmamız lazım. Önce ona bulacağız sonra.
Evet.
Düşün yani. Hmm, kaydetmek. Aşağıya gel istersen.
Yakalamak işte.
Yakalamak Türkçe mi peki?
Evet. Yakalamak Türkçe.
Ses, ses kayıt, ses kaydeden gibi bir şey bulacaktım ama kayıt Türkçe değil, o yüzden.
Aha. Bence daha e, özgün bir isim bulalım e, mikrofona. Mikrofonun daha özgün bir ismi olması lazım.
Hani e, ses Türkçe ise, kaydetmek de Türkçe ise onu birleştirerek bir şey yapmayı deneyecek. Ya da işte mesela olabilir aslında.
Ses al gibi. Ses al olabilir mi?
E, ya da işte yakalamak. Yakalamak Türkçe mi?
Ses al olabilir mi? Ses al.
Yakalamak Türkçe.
Ses al diyebiliriz.
Kapmak.
Ses al.
Ses al.
Ses al. Alışırsın zamanla.
Ama şimdi mesela izdal dedik. İz, izle dalı birleştirdik aslında orada ama o şey birleştiği zaman ızdal falan olmalı. Çünkü Türkçe'de iki e, kalınla ince aynı yerde olmaz ya, ızdala dönmeli aslında. Bu da şeye döner ses alsam. Sasala falan dönebilir diye tahmin ediyorum.
Hmm.
Yani bilmiyorum. Ee, bu da bu da herhalde ses al şeklinde yaparız. Sasal olur zamanla.
Sas al.
Evet. Ses al, tire sasal şeklinde koyabiliriz.
Sas al. Yani mikrofona sasal demiş oluyoruz.
Evet.
Ama bu birinci kelimemiz olsun. Sasal. <laughs> Sasal.
Ne bileyim yani öyle tahmin ettim şu anda. Çok uzman değilim.
Evet, sasalımı uzatıyorum şu anda sana. Röportaj yapıyorum. Türkiye'nin halinden memnun musun? Sasal. Sasalı taktık mı? Şimdi mikrofona ikinci bir kelime bulalım arkadaşlar o zaman. Ee, o da yani neydi mikrofona ne, ne böyle sopa mı?
Bir dakika. Mikrofona ikinci bir kelime.
Sopa gibi bir şey mi? Yok yok.
Top mu?
Ses kayıt cihazı sonuç olarak.
Mesela şey olabilir.
Konuş konuşma şeysi.
Ses al dedik.
Tutuyor sesi işte. Havadaki titreşimi tutuyor, ses titreşimi.
Ha, titreşim. Dalga tutan olabilir mi?
Alıcı gibi tutmaç. Ses kapan.
Yakalan. Şimdi yaka mikrofonuna da gidiyor zaten. Yaka mikrofonda var ya, yakalan. Hem yakalıyor hem yaka mikrofona gidiyor. İki, bir taşla iki kuş vuruyor. Aslanım benim be. <laughs> Yakalan olabilir mi?
Onu onu yaka mikrofonları için özel bir isim olarak düşünebilirsin.
Yakalan. Yok yok. Mikrofon için yakalan mesela.
Olur.
Yakalan diyelim bir de.
Yani olmaz demem için bir sebep yok. Olur.
Yakalan.
Ses ses kapan da koysana ya. <laughs> Çok hoşuma gitti. Ses kapan.
Üçüncüsü, üçüncüsü de ses kapan.
Ses kapanı halka uzattık.
Ses kapan. Ses kapan da güzel aslında.
Ses kapan. O, o zamanla oturur ha.
Ee, ses kapan.
Ses kapan. İki ayrı kelime olduğu unutulacak cinsten.
Evet, ses kapan da güzelmiş, doğru.
Evet.
Şimdi o zaman üçüncü kelimeye geçelim.
Üçüncü.
Üçüncü kelimemiz bugün e, format kelimesi. E, format biliyorsunuz hem e, hard disklerde kullanılır hem de işte televizyon e, ve sinema e, yapımlarında kullanılan bir jargondur.
Formatlamak.
Format mesela e, yarışma programı formatı, formatımız ne? İşte format, işte aslında formatın kelime anlamına bakalım mı?
Şablon gibi.
Format kelime anlamı. Biçim. Aslında format form biçim demekmiş yani, aslında varmış.
Biçim. Şuna bir bassana, başka ne diyor? Olsun. Aç be. Daha belli bir biçimi daha belirgin hale getirecek bir şey bulalım. Yani çünkü biçim çok genel bir şey. Yani genel anlamda biçim değil de belli bir biçimden bahsettiğimiz için format diyoruz.
Evet, biçim yerine başka bir şey bulursak eğer o da
O yüzden böyle, böyle net bir biçim olması gerekiyor. Yani özel biçim. Ha, özel bir biçim olması gerekiyor. Özel Türkçe miydi? Özel.
şimdi ee, şey olabilir.
Aa, el al da bir ek o zaman. El al şeklinde de yapabiliriz.
Ben buldum bir isim ama eş anlam.
Kurmak kural tabii. Bu tarz bir şey yapalım.
Evet.
El al ekini de kullanabilirsin.
Evet.
İsimlerde, isimlerde ve fiillerde de kullanabilirsin.
Şöyle, bence formatın bir kelimesi biçimse, yani biçim zaten var olan kelime ise diğeri de bence özer olsun. Özer. Özel değil ama özer.
Niye özel?
Özerden aldık. Yani özer hani e, özden aldık.
Özden al aldın.
Öz, özü eriyor yani, öyle söyleyeyim sana.
Özerk gibi.
<laughs> Öze eriyor. <laughs> Özen, özer.
Özden geliyor. Şimdi öz, özden, özen geliyorsa ö,
Özü masaya yatırıyorsun yani. Öz er oluyor öylece.
özden geliyor ya bir şey.
Evet.
Ö, özen, özen ayrı bir şey, özer ayrı bir şey. Özer özenden gelmez. İkisi de özden gelir sadece.
İkisi de özden geliyor işte.
Ha tamam.
Format da özden geliyor bence karşılık olarak.
Hı hı.
Ee, bir şeyin özünü ortaya koyuyorsun. Özünü daha doğrusu bir hale sokuyorsun.
Öz biçimini ortaya koyuyorsun.
Yani biçim demeyelim ya. Biçimini ortaya koyuyorsun. Evet. Özün, özü bir hale sokuyorsun. Bir şekle sokuyorsun. Ortaya özer çıkmış oluyor. Format gibi. Özer diyebiliriz diye düşünüyorum.
Tamam. Olur yani olmaz.
Sen bir şey düşün. Başka? Var mı aklında bir şey?
Şekilde olmaz.
Güzel diyor musun? Sen de özer, güzel.
Ben de araba diyormuşum. Sonra da Mustafa Sandal diyormuşuz. <laughs> Özel mi özel, şoförü de var.
Şimdi Mustafa Sandal'la ilgili negatif konuşmaya başlamayayım o duyduğum şeylerden sonra.
Güzel mi güzel. Boş ver, boş ver şimdi. Tamam, sen bunu söyle bunu.
Bizde Mustafa Sandal'ın beresi var. <laughs> Öz biçim.
Öz biçim mi?
Hmm, öz biçim, format, öz biçim. Bunun öz biçimi bu olsun.
Öz biçim mi?
Öz biçim olsun.
Biçim var zaten, biçime
Ama bence belli bir biçim olduğunu belli etmek için öz biçim olmalı.
öz biçim.
Hmm. Bu arada Anadolu'daki şehirlerde bütün markaların başına öz ya da has gelir.
Evet.
Ve bir marka adı olur o. Bir ismin başına öz gelir.
Ne güzel değil mi ama?
Soy isimlerde de böyle. Yani
Öz ama aslında şey çok ironik değil mi?
böyle ama çok kro, kro öyle yerler genelde kro şeylidir.
Baktığın zaman. Hı hı. Evet, çok ironik yani baktığın zaman.
Evet evet.
O zaman eee, ironi kelimesini ele alalım bence. Son kelime olarak.
Tezat değil mi?
İroni. Tezat mı?
Tezat ama e, tezat e, çok şey yetmiyor ironi kelimesini şey yapmak için.
Hı.
Tarif etmek için doğru. Çünkü tezat şey hani bir, birinin diğerine olan farkının çarpıcı farkının gözler önüne serilmesi değil mi?
O zaman biz ironiye bir şeyler arayalım. İroni kelimesi. İroni kelimesi de hep aklıma Iron Maiden'ı getiriyor. İroni ya.
İroni bir kelime oyunu.
Iron, Iron Maiden. Ha?
Şey
Ayran, ayranım yok içmeye. Maiden'ım var.
bir şey söyleyeceğim. Ee, ironi bir kelime oyunu. Onunla alakalı bir şey olması lazım.
Hı hı.
Yani
Nasıl yani?
bir dakika, tezat zaten Türkçe değil ki, zıtlık Türkçe.
Zıtlık mı Türkçe? O zaman ironiye bizim bir şey bulmamız lazım.
Evet.
Çünkü ironi çok böyle kendine has bir kelime. Bizim de ona has bir Türkçe ile karşılık veriyor olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
İroni.
Siz ne diyorsunuz majesteleri?
Zıtlık bir kere Türkçe. Oyun Türkçe mi? Oyun da Türkçe değil mi?
Hı hı. Şimdi et, ironinin kelime anlamı etkiyi arttırmak için bir şeyin tersini söyleyerek alay etmek anlamına geliyor.
Veya alay etmemek, alay, alay etmek amacıyla yapma ya da bilirsin. Ama şeydir yani.
E bir alay var işin içinde, dalga var.
Aa, evet.
O zaman yine dala gidiyoruz biz, <laughs> dalgaya gidiyoruz.
Evet. Söz oyunu ya aslında bir kelime oyunu işte.
Ee, yani ironi yapmak.
İronik bir durum her zaman işte bu söz oyunuyla alakalı bir şey değildir aslında. Ama ironi yapmaya müsait bir durumdur herhalde.
Hı hı. Kökeni Fran kökeni Fransızcadan geliyormuş bu arada ironi.
Ya aslında ironi yapmaya müsait bir şey de değildir de yani. Doğasında ironi olan zıtlık oran. Öyle miymiş?
Kökeni Fransızcadan geliyormuş. Bizim bunu Türkçe'ye çevirmemiz lazım. Siz de bize yardım edin.
Ha.
İroni kelimesine bakalım. Ben aklıma ironi kelimesiyle ilgili ne geliyor?
Bir dakika.
Ee,
Çok özür diliyorum. İronik kelimesinin Türkçesine bakar mısın şurada? Dur, mizah, mizahtan farklı olarak ironi duruma daha eleştirel yaklaşır.
alaysılama diyebiliriz.
Evet, yani mizah anlamında illa alay olmak zorunda değil.
Şey olması lazım.
Yani şöyle bir şey söylemişler. Burada
Eleştirel bir e, şey taşır, ağırlık.
burada burada yazan alay sılama kelimesini görüyoruz biz. Alay sılama diye bir kelime yazmışlar.
Ama o çok mizahi kaçıyor. Yani mizah akla getiriyor. O yüzden şey hani böyle daha eleştirel olduğunu bir kelime olduğunu vurgulamak için ona uygun bir şey bulmamız lazım.
O zaman şöyle bir şey. E, ters ters alay.
İronik dediğim zaman benim aklıma mizah gelmiyor.
Yani ter, ters alay. Ters düz olabilir mi? Ters düz.
Yani ters düz evet ama ters düz bu yeterli değil.
Ters düze gidiyor böyle. Ters düz yaptı bize.
Yani daha bunu anlatması lazım.
Ters alay.
Alay zaten bu. Niye ters alay olsun ki? Yani alay, alayı ifade eden bir çeşit alay bu.
E, ters düz de olabilir bence.
Olabilir. Olabilir.
Ters düz. Ya da şöyle diyelim. E, zıt gerçek.
Olabilir.
Zıt gerçek olabilir.
Hı hı.
Zıt gerçek. Bir de şöyle bir şey olabilir. İroni şöyle bir şey olabilir. Hani sonuna lemek, lamak gibi şeyler, sonuçta eylem ya o. Eylem olduğu için lemek, lamak gibi şeyler gelebilir. Mesela gerçeklemek olabilir.
Evet, aynen zıt gerçeklemek.
Gerçek, gerçeklemek.
Gerçeklemek zaten bir kelime. Böyle bir kelime var. Zıt gerçeklemek.
Zıt, zıt gerçeklemek. Ee, ironi zıt gerçeklemek olmuş, evet olabilir.
İroni yapmak da zıt gerçeklemek olmuş oluyor.
Bence ironi,
Yani zıt gerçek ironi, ironi yapmak da zıt gerçeklemek.
evet.
İronik de zıt gerçek, zıt gerçekçi.
Evet. Bence bu şekilde ironiye de karşılık bulmuş olduk.
Zıt gerçekçi. Karantinaya bak.
Son kelimemize geçiyoruz arkadaşlar. O da nedir?
Karantina.
Karantina. Hepimizin şu an içinde bulunduğu durum. Karantinanın Türkçe bir kelime değil, e, yabancı bir kelime.
Tecrit.
Karşımıza ilk Türkçe kelime olarak ki Türkçe, öz Türkçe mi bilmiyoruz ama tecrit kelimesi çıkıyor. Tecrit Türkçe mi? Bakalım. Tecrit kelimesi Arapçaymış. Biz buna Türkçe bir kelime bulmalıyız. E, karantinaya. Karantinanın Türkçesi ne olabilir? Ben bir kelime buldum. Dört duvar. Karantina ilk gelebilecek kelime. Dört duvar arasında kalmak, dört duvar altına almak, dört duvar e, altında olmak. Ha, başka bir kelime daha bulalım. Ne? Karantinaya. Karantina, dört duvar. Sen de bir şey bul.
Ee, izolenin Türkçesini bulsana. Ayırmak. Yalıt.
Yalıtmak.
Hah, aşağıya gel. Heh, yalıtmak. Tek başına bırakmak.
Evet, yalıtılmış.
Karantinaya ben şöyle diyebilirim.
Yalıtım mı diyorsun yoksa?
Yalıtım, yalıtım kelimesini kullanabiliriz veya e, sadece ins-, yani karantina, insan karantinası anlamındaysa, yani insanları bir hastalık dolayısıyla tecrit etmek anlamı taşıyorsa, o anlamda kullanacaksak yalıtımla insanı birleştirmemiz lazım. İnsan Türkçe değil galiba.
İnsan Türkçe değil.
Doğru.
Ee, evet İ A zaten. Ee,
Can mesela yalıt can, can yalıtımı can yalıt denebilir mi?
ah
Can yalıt.
evet güzel bir şey aslında. Ee, kişi bence yeterli.
Can yalıt. Güzel.
Oruçlu oruçlu bu kadar kardeşim.
Evet, e, şu anda niyetliyiz.
<laughs> Yarabbim. Halimiz kalmamış.
Orucun da aslında karşılığı niyet diyelim.
Bir de rahatsızım.
Niyet de mi yoksa Arapça?
Niye Türkçe değil?
Türkçe mi? Değil mi?
Niye Türkçe değil?
Oruç Türkçe galiba. Farsça galiba. Oruç tutmak.
Oruç Türkçe gibi böyle şeyi çağrıştırdığı şey ama olmayabilir. Türkçe olmayabilir.
O zaman arkadaşlar bugünkü Türkçeleştirme hareketimizin de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize mutlu günler diliyoruz.
Esen kalın.
Esen kalın. Bizi özleyin anacığım.
Esen kal.
Görüşmek üzere. Bye değil. Görüşmek üzere. Bye bye Türkçe değil, hoş geldin Türkçe.